Çocukları hiçbir yerde bulamadım. Neredeler acaba? Yoksa balkondalar mı? Bunlar burada ne yapmış? Ay benden izinsiz. Havuzu şişirmişler. Köpük yapmışlar bakar mısınız? ben bunları şimdi gününü göstereceğim. Neye uğradıklarını şaşıracaklar. Durun bakalım benden habersiz iş çevirirsiniz ha. Beni burada bekleyin bakalım. Benim şaka böceklerim vardı. Neredeler acaba? Ah, evet buradalar. Şimdi onları korkutacağım. Hadi bakalım. Benden habersiz iş çevirmenin cezası. Bakın bir sürü böcek var burada. Evet böcekleri getirdim. Bakayım uyuyorlar evet. Şimdi bunlar içime atacağım tek tek. Evet örümcekler. Başladım. Örümceği attım. Yengeç de attım. Evet timsah. Timsah da girdi içine. Akrep. Akrep de girdi. En korkutucusu yılan. Evet. Şimdi böyle mi saklanayım. Birazdan yandılar. O uyandılar. Ne oldu çocuklar? Anne yalan ne yılan ya ne diyorsunuz çocuklar? Burada turuncu renk. Allah Allah nereden çıktı onlar nereden gelecek? Bak bak bak. Hani nerede? Orada. Aa gerçekten yılan. Sen şey mi yaptın yoksa? Hayır ben yapmadım ama sizin yaptığınız benden izinsiz şişirmişsiniz de su doldurmuşsunuz. Bir de üstüne köpük yapmışsınız. Bu ne hal? Ben size izin, izin verdim mi? Sen mi yaptın? Hayır. Ben yapmadım. Evet. Anne, elimde ne var? Ne var ki elinde? O ne? Timsah. Aa, o öyle timsah mı olur küçücük? <laughs> o da mı korktunuz? Size küçük bir şaka yaptım. Örümcek. Çok mu korktunuz? Evet, örümcek de var. Korktunuz mu? Evet. <laughs> Şuna bak ya, köpükler falan yapmışsın. Çok güzel olmuş. Aa, şuna bak şuna. Ay, Filiz ne yapıyorsun? Dur yavaş yavaş şöyle ne yapıyorsun? Tamam yapma her taraf batırdınız. Şuna bakın ya. Her taraf ıslandı. Aa ama bir sürü kemik alıştı. Şuna bakın. Ha, bakma ne yapıyor kendini? Ha, ha, sakal oldu. Dedim ne yapıyorsun? Filiz sen de yap. Ülüste sakal yapsın bakalım. Aa Ülüste ya, de sakal yap. Ya sen saç, yaşlı saçla Bak. Evet yaşlılar gibi oldunuz aynı. Ülüste sana bakayım. Ülüste'nin gözü yandı. Ülüste gözün mü yandı? Ülüste gözün mü yandı? Yeter bu kadar. Çıkın bakalım. Çıkın çıkın çıkın. Hadi banyo yap. Hayır ya. Hadi banyo yap be koşun. Şuna bak ya. Kedilerini Ay, ne yapmışlar? Biz. Hayır olmaz burada nasıl pay yapacaktım burada nasıl pay yaptın sen bakalım? Uyuyoruz. Üşüdünüz mü? Evet. Ne zamandır belli buradasınız bakalım siz. Oy, oy. ne oldu? Sabahtan i̇ki beri. saat. Aa, aa, iki saattir burada mıydınız? Benim bunlar sesi oldu? çıkmıyor diyorum. Ay onlar ne yapıyorsun üyesi Bak anne ne yapıyorsun şimdi bak bununla da oynadık. Bak. Ne yapıyorsunuz? Ay çok şey Çok içiyor. eğlenceli duruyor ama üşüdünüz galiba. Evet. Hadi bakalım çıkın diyorum çocuklar size. Üşüdünüz diyorsunuz daha duruyorsunuz. Lan! ne oluyor Fatma? Soğuk musun? Çok soğuk. Lan. Tamam Hülüsü oh, yapma. Hülüsü yapma. Hadi hadi banyoya. Hadi bakalım. Ay böyle nasıl gideceksiniz ya? bana Tamam ben hemen havlu getiriyorum. Dur bekleyin beni burada. Çocuklar havlular geldi. Gelin bakalım. Anne bak bak. Fatma, ne yapıyorsun? Yeter anneciğim. Ay şunu hayır. Anne, Çocuklar anne, bir de üstüne girmişsiniz. Anne. Çocuklar bir de kıyafetle girmişsiniz, üstünüze girmişsiniz. İşte. Al bakalım sen şunu al. Ben bunu. Pembe çünkü benim. Al. ise al bakalım. Sen de bunu al. Dikkat edin ayağınız kaymasın tamam mı? Gel. Geçin bakalım yavaş yavaş. Yavaş Hulusi dur örtün de. Her tarafı batıracaksınız ya. Hadi bakalım banyoya hadi hadi hadi. Ay şunları halle bakalım.